Herkese selamlar. Bugün videomun açılışını çok geç bir saatte yapıyordum. Bütün gün evde değildim. Dışarıda işlerim vardı. Bilekliğimi çıkartayım bu arada. Bakın bilekliğime. Mikail'in kılıcı. Görünüyor mu? Geç bir vakit eve geldim. Oraları böyle çekmek için, video çekmek için uygun yerler değillerdi. Hem de zaten çok yoğundum. O yüzden videom bugün geç başlıyor. Eve geldiğimde bizimkiler yemeği hazırlamışlardı. Hemen iki lokma yedim ve bir kahve içtim. Kendime geldim. Dünden planım vardı. Size saçlarımı boyayacağımı söylemiştim. Saçlarımı boyadım bu arada. Ki şimdi iş yapacağım diye toparlayıverdim hızlıca şöyle. Önüme gelmesinler diye. Çatal kaşıklarımı ve çay bardaklarımı birazcık böyle birkaç damla çamaşır suyu, biraz sirke suya yatıracağım onları. Çay bardaklarım biraz sararmaya başlamışlar sanki. Onlar öyle bir epey beklesin. Şuna da biraz doldurayım. Bir de çatal kaşıklarımı da öyle yapacağım. Arada bir yapıyorum. Bunu çamaşır suyundan yıkayayım biraz. Sirke koymuştum suların içine. Şöyle iki tane plastik kabıma ayarladım. Şöyle bütün çatallarımı alıyorum. Kaşıklarımı da aldım. Hangisini atsam? Şunu atayım. Yeşil biraz daha büyük. Ona bardaklarımı koyayım. Şöyle çay kaşığı ne ya? Tatlı kaşıklarım, tatlı çatallarım. Bir de çay kaşıklarımı koyacağım. Bulaşık makinemde de var ama onlar yıkanacaklar şimdi. Bulaşık makinem de boş. Bugün evde değildim ya. Bulaşıklarımın yıkanması gerekiyordu. Nedense ben bunun içinde çirkin böyle bir koku algılıyorum bugün. Hemen bulaşıklarımı da atayım makineye. Ay gözüm sağda solda kaşık çatallarda. Bu bulaşık makinesi tabletini durun şunu açtım. Şöyle göstereyim şunu.
Bulaşık makinesi tabletim çok güzel yıkıyor. Ne bunun adı? İngiltere'den geldi bu. Elticiğim sağ olsun göndermiş. Kendi çok beğenmiş. Bize de göndermiş. Hani denememiz için. İsmi Türkiye'de yok muhtemelen ama çok güzel yıkıyor gerçekten de. Şöyle bulaşık makinama çalıştırayım. Bulaşıklarım yıkansın. Programı ayarlayayım. Şimdi şuradan çay bardaklarım, şu çay bardaklarım biraz sararmışlar. Bu çay bardaklarımı da biraz böyle sirkeli, hafif çamaşır sulu suda bekleteceğim. Bu kadar. Şöyle dursunlar. Ay mutfağın haline bakın. Bütün gün evde olmayınca her şeyin böyle ipin ucu kaçıyormuş gibi hissediyorum. Ocağım, her tarafım şu anda bakın darman duman. Gördünüz mü? Her taraf. Kamera arkasında kalan. Bakın bakın şöyle daha net görünüyor. O yüzden ama çok da yorgunum. Sabahleyin uyandığımda çıkmıştım evden. Sizi çok gezdirdim ben. Şöyle koyayım artık. Sabahleyin çıkmıştım evden. Ve akşam, yani kahvaltı yapmadan çıkmıştım. Akşam yemeğine anca gelebildim. Neyse ki kendi başlarının çarelerine bakmışlar. Şimdi hemen ay tavayı unutmuşum. Bulaşık makinesine atmayı. Şu tabağı da unutmuşum bulaşık makinesine atmayı. Güya bulaşık makinesi çalıştırdım ama kafam çok yerinde değil anlayacağınız. Ocağı silmeden önce mısır patlatacağım. Sizi şöyle alayım. Çok mu gezdirdim ne bugün sizi? Hemen tenceremi alıp geliyorum. Hemen aldım, içine biraz sıvı yağ, çok azıcık da tuz ve mısırlarımı koydum. Hem de sizle sohbet edeyim istedim. Şöyle bir tane de havlu alayım. Çayımı da demlemişler. Hani ben geldiğimde bir taraftan da çay hazırdı. Henüz çay içmedim. Sadece bir iki lokma bir şey yedim. Hem de sizle biraz konuşayım istedim. Sohbet edeyim istedim. Ay bugün çok <laughs> değişik planlarımız vardı ama insan hayat işte çok değişik haberler alıp çok değişik şeyler yapabiliyor hayatta.
Bugün de benim için öyle bir gün oldu. Şimdi mısırlarım patlasın. Biraz da bardaklarım, kaşıklarım suda birkaç saat beklesin. Ondan sonra onları yıkayacağım. Mısırlarıma bakın. Ne kadar güzeller. Patır patır patlıyorlar. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi tenceremin kapağını havaya kaldırır mı bunlar? Biraz fazla kaçırdım herhalde yine ben ya. Bir elimin ayarı yok. Bakıyoruz ama yavaşlamaya başladı sesler. Tenceremin kapağı da oynamaya başladı şuradan. Bakın. <laughs> Yalnız evet, çok fazla yapmışım. Bu benim en büyük boy tencerem. İki kişi yiyecek bir de. Te Allah'ım bana ya. Beceremeyeceğim ben bu işi. Kaşıklarım ve çay bardaklarımı güzelce duruladım. Şimdi onlar temiz bir havlunun üzerinde süzülsünler. Ben de kaşıklığımı sileyim. Sonra kaşıklarımı kurulayım, yerlerine yerleştireyim. Kaşık çatallarım ışıl ışıl oldular. Onları bir güzel yerleştirdim. Şurada arkada kepçelerim var. Hemen kahvaltı bulaşıklarım. Şunlar fincanlarımın kaşıkları, tatlı kaşıklarım, tatlı çatallarım, çay kaşıklarım, çatallarım, kaşıklarım. <laughs> Zaten toplasanız da bu kadar. Ama parladılar. Çok güzel oldu, aradan çıktı. Şu anda içim çok rahat bu konuda. Burayı gönül rahatlığıyla şöyle ne yapıyoruz? Kapatıyoruz. Kapanmadı. Bir daha deniyoruz. Evet, kapandı. Bizimkiler mısırlarını yediler. Ben de o arada mutfaktaki çekmece işini hallettim. Ve şöyle tatlı almışlar ben yokken. Tatlı kestim birer dilim onlara. Şimdi ağzımız tatlansın, tatlımızı yiyelim. Ben de kapanışımı yapayım. Bu videom böyle olsun. Lütfen kusura bakmayın. Bugün benim için yorucu ve zor bir gündü. Biraz yeğenim rahatsızlandı. Bütün gün hastanedeydim.
Zaten çok da modum yerinde değil. Videomun da kapanışını yapayım. Umarım seversiniz, beğenirsiniz bu videomu ve bana destek olmak istersiniz. Like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı da lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Gerçekten sağlıcakla kalın diyorum. Her şeyin başı sağlık çünkü. Hoşça kalın.